Ay ay ay. Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? E, konuşan kediler üç başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Anne! Hop! Ah, çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni, yemek geliyorum sana. Allah!
Şuradan da şöyle inelim. Hop! Allah, çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam! Lan Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop, çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek! Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze! Lan ısırırım seni.
Ee, şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün.
Hadi!
Yakalayacağım seni.
Dursana oğlum, müsaade. Hop.
Evet.
Ay! Gerizekalı, kafamı kırıyordun.
Aha da düştü.
Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Anne mamamı getirsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Ee, nefret ettim aynı şakalardan ha. Aa, ne güzel sarı bir bot. Hop. Ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah. Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hay Allah senin lan, yine mi sen ruh hastası pislik?
Ne kadar tembel bir kedi oldun sen, tembelleştin iyice son zamanlarda. Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani, üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah!
Tekir, baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme! Ulan patladı herif ya. Ulan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan? Bu ne tembellik bu, ne zamandır ya?
Öğret- öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha? Ha tabi tabi kesilmiştir. Altı kere sekiz. Otur lan sıfır. Otur sıfır lan. Terbiyesiz.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, çok kokam geldi, hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti, hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş. Oy anam. Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Vay ana bana, bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam, sakin sakin oğlum. E, biraz kaşınmam lazım tabii. Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Kay, kay kenara. Tamam.
Tamam lan, azıcık yedim.
Çekil.
Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı, dur.
Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım. Anam.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Ulan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Hay anam. Lan ödüm patladı ha.
Kaka. Kaka. Nereye gittin ya? Kaka. Oo, susamışım vallahi kaka yararken. İyi geldi bu su. Neyse yok galiba.
Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu. Timsah lan. Lan timsah bu.
Ay imdat! Timsah var lan banyoda, timsah var, imdat! Kurtarın beni, banyoda timsah var abo! Timsah var! Timsah!